Hepinize selam dostlar, nasılsınız dostlarım? Bu arada ben Neymar. Bugün hapishaneden kaçma oyunu oynuyoruz. Çok zor, çok bulmaca var ama çok seveceksiniz. Adım gibi eminim. Çok... Videoyu devam etmeden önce abi Instagram'da Mustafa Yusuf'u ve takip etmeyi unutmayın. O zaman başlayalım. Şu an bir arabanın bagajda e, istihbarattan uzun Ömer bu arada burada bulunuyormuş. Ona göre adamları gününü gösterip ona bagajdan emaneti bir alayım demiş. Emanet alıyoruz arkadaşlar şu an. Emaneti çıkarıyoruz baba. E, dört dizel, otomatik Tofaş, beleş, neyse. Oo, bunlar mafya kartıymış lan. Ağzına sıçayım. Ya ben niye atladım direkt? Ben niye atladım direkt? Ağzına sıçtım. Ağzına, ağzına, ağzına. Adamlar teşkilattır, benim haberim yok arkadaşlar. Şu an burada bir kaç plan için yer yapmışlar. Geri zekalı birisi hapishanede kaçarken bizim arkadaşımız bizim gruptan. Geri zekalı gelmiş. Ha, burada da ışık var. Bu tuşlar ne oluyor lan bu arada? Bir bakacağım o tuşlara da. Kapıda birisi mi var lan? Düğmeler ne işe yarıyor acaba demiş. Aa, orada düğmeler var, doğru lan. Belki büyük bir bu düğmeler ne? Aa, düğmelere basacağız. Ne düğmeler lan harbi? Oha, uzun Ömer'e bak lan. Ne böyle çeşitli bir gizli lan ama uzun Ömer de amma pa paranoya yapmış. Harbi lan bu arada. Oğlum manyak mısın ama? Bu geçit doğrudan kanalizasyon çıkıyor. Belli ki merdivenden çıkmam lazım. Çıkarım arkadaşlar. Selamünaleyküm polis amcalar. Aha, silahımı aldı arkadaşlar. Evet, yakaladılar beni hırsızlık yaptığım için. Polis gelmiş. Ee, öldürmeye geçmek için yaparken altı korumayı şundan yargılanıyorsunuz. Oğlum, o arkadaş altı tane koruma öldürmüş. Ee, altı tane korumayı ben öldürdüm az önce evdekini. Kader mahkumuyuz. Oğlum bir şey söyleseniz de pezevenkler. Terbiyeni takın, hem suçlu hem de güçsün bari. Öldürmeye çalıştığın adam iftira atma. Hakim ayağa kalk. Az önce saydım suçlardan dolayı seni idam edeceğiz. Nilo kim kimi kesiyor lan? Emaneti verin, emaneti. Gardiyan mı var la burada? Gardiyan açın kapıyı. Loh loh. Allah Allah. Aha. Vallahi yol buldum. Dur. Esareti izlemişim yoksa kazandığım posterleri kapatmaya hayatta aklım edemezdim. Arkadaşlar. Burası nere? Aha. Gizlemişler. Hoppa. Kanalizasyon indik arkadaşlar. Bundan sonra özgürlük. Tari özgürlük geliyor. Ve bu boş çukuruna ben gitmem, ben geri döneceğim. Şaka şaka. Gidelim. Sen kanalizasyon girişinde. He, bok mu temizliyorsun? Dur ben sana şimdi neyler temizleteceğim. Sen dur. Geliyor geliyor baba geliyor. El patron geliyor. Arkadaşlar kaçamıyorum. Kolu açtık ama dur bir dakika, kolu bir yer açtık arkadaşlar. Orada ben tuşu açtım herhalde. Aha, kapı açılmış vallahi. Neyse, o gerizekalı uğraşmama gerek kalmadı. Evet, göre hapishanelerde Bodrum katında labirent altında eski zindanlar bulunurmuş. Nasıl yapak yani? De, bu ne oğlum? Evet arkadaşlar, benim beynimin hiç çalışmayacağı bir yere geldik. Ümidi kestim bu arada. Oyunu boyu bırakıyorum. Olmayacak yola bile giriyorum ya. Karşıda bir şey mi var? Oğlum bak, korku bir şey çıkmasın ha. Demek söylese doğruymuş. Acaba burayla ilgili herhangi bir kaz çalışması yapılmış mıdır? Söylemek gerekirse dayı da asmışlar yani. Aşağısı lan mı? Arkadaşlar yapamazsam ne olur? Ha? Ya ben yani yapamayacağımı <laughs> inanıyorum. Onun için kesin söylemek istiyorum.
Çok zorlu oldu ama buradan bir yani şu an ben bir düşsem yani burada bağırırım herhalde. Bir çığlık atarım burada, sağlam bir çığlık. Kaset ekmeği ekmeği atarım. Anlaşılan burada çıkmak pek kolay olmayacak. Hayda. Bu Squid Game mi lan bu? Anladım. Dur. Abi da sağlam. Bu sıkıntılı. Şunda T N T görünmüyor. Bunda T N T yok. Geçtim. Yes. Oğlum çok iyi lan. Takır takır geçiyorum. Eğer kazı çalışmaları yapılmaya başlarsa belki açabilirim ama belki. Haydi. Burada mı kaçacağım? Kaçarım. Adamlar çıkmak için yer yapmış arkadaşlar. Dur. Yellow. Yellow. Allah. Allah, ben neler yapıyorum lan? Ben bilmiyorum ama. <laughs> Nasıl çıktım ben buraya? Yellow. Yel ağzına sıçayım. Dur. Uy, çıktım vallahi çıktım. Aha. Buraya ne? Ben kaçarım, o iş bende. Hadi sik kaçarım, adamlar ağzıma sıçtı benim. Kürek nerede? Kazmana bir tane indirsen Allah şunu. Öleceksiniz oğlum. Ben öleceğim, siz öleceksiniz. Ben... O öldü. Abi dönmüş. Gel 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 gel. Hop. Daha bir de yan yan geliyor ya, vuramayayım diye. Ha buna oğlum. Aha öldü vallahi, bu da öldü. Nice. Ne yapacağım? Aha dur. Şöyle bu adam şimdi bir yerlere geliyoruz arkadaşlar. Tenha tenha yere inşallah bir şey olmaz. Şimdiden bir ses hala kalplerinin ne olduğunu söylüyor. Keşke kaza alanından kaçabilseydim. Haydi be, kaçamadık mı lan? Oğlum yeter. Hadi. İyi ki dedim buraya nerede? Ağzıma geldi yine sıçtı. Evet. Yine baltayı çekiyorum arkadaşlar. Selam. Bir bırakın. Amına. Ne ayı lan? Selam aleyküm babuş. Gelirsen ağzına sıçarım senin. Gelme. Ben uzayacağım çünkü buradan. Aha. Aha. Geliyorum. Sen içinde geliyorum. Sen dur. Ne tepeden vuruyorsun lan abi ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar burası çok tehlikeli. Atlayacağım, atlayamıyorum. Anasını satayım, kaç. Oha. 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 Oğlum o bana tek attı lan. Uy, indirdim. Bir tane daha indirdim. Bir tane daha indirdim. Tamam, nice. Güzel güzel çalışa çalışa gidiyoruz. Olamaz, mahkumları asmaya başlamışlar. Oha, nerede? Eğer sıranın bana vermesi arasında sessizce kaçmayacaktı. Tekrar isyan çıkması gerekecek ama önce kendine iyi ekmek bulmalıyım. Ne oğlum, ne isyanı ya? Bunu bir daha öldüreceğiz. Ne yan yan geliyor lan? Öldüremem mi zannediyorsun sen?
Kim var başka? Çatı katına çıktı, şunun ağzına sıçayım bile. Umarım bu havalandırma silah deposuna giriş vardır. Aha. Neresi? Burasılar. Evet, sonunda silah deposunu başardım falan diyor. Sen çıkarmalıyım. Nasıl çıkaracağız lan? Oo, hayırdır la? Oğlum bir gidin la. O da öldü. Nice. Sana silahları getir. Sana silahları getir. Kaç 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 kaç. Allah ne verdiyse. Tek. Hepinizi mahvederim. Tüm hücreleri aç. Yallah. Çıkın. Nasıl? Allah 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 Allah. Oğlum çıksanıza dışarıya, adamlar ağzına sıçıyor. Geleceğim oğlum sizin yanınıza. Gençler çıkın. Ekmek var, alırım. Ben size isyan başlatıyorum. Bu benim hakkım. Herkes uyansın. Oğlum karşıya kamera koymuşlar abi de. Ölün lan. Yanın. Hepiniz. Vallahi yok mu? Bana böyle yemek versen kaçmaya gerek yok ki. Yatarım ben anasını. Büyük tehlike altındayım. Ağzına sıçtımın okunu alamıyorum. Tek attım. Kaçın kaçın. Neyi bekliyorsunuz oğlum? Nasıl kıydın lan bunlara? He? Nasıl kıydınız lan bunlara? Cellat hanginiz lan? O, bu, o bana notu yazanı yok mu? Onu götüne sokacağım o notu. Hangi yavşak o notu bana yazdı? He? Arkadaşlar bak şu gördüğünüz boş yer var ya, orada benim yerim olacak ama ben kurtulmaya başladım. Headshot. Headshot. Öldü. Lan oğlum adama niye izledin? Gel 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 gel. Buraya gel. Hı? Senin ağzına sıçarım. Bir şey oldu mu kardeşim? Bunlar ne lan böyle? Omar öldü. Ölün lan. Buraya da bak mala bak. Acıdan dolanıyor. Mal mal mal. Ne oldu lan? He? Adamları idam etmeye gelince yapıyordunuz. He? Yemiyor mu oğlum? Aha goleme vurdum arkadaşlar. Neyse çaktırma. Golem ağzıma sıçar benim iş.